Modern insanlar yaklaşık üç yüz bin yıl önce Afrika'da evrimleşmiştir. En eski modern insan kalıntısı Fas'ta Jebel Irhoud kazı alanında bir mağarada tesadüfen madencilik faaliyeti esnasında bulunmuştur. Keşiften sonra yapılan arkeolojik kazılarda çok sayıda başka insansı türe, taş aletlere, başka canlılara ait kemiklere, kömür parçalarına rastlandı. Elde edilen bilgiler ışığında kazı alanı bugün çöl olsa da o zamanlar bozkır olduğu düşünülmektedir. Bu keşif ile bir kısım sorular cevaplanırken yeni sorular da ortaya çıktı. Genel kanı modern insanın Afrika'da bir noktada evrimleştiği ve oradan yayıldığıdır. Bu keşif ile birlikte farklı farklı noktalarda evrimleşmenin yaşandığı, modern insanın tek bir noktadan çıkmadığı da düşünülmeye başlanmıştır. Modern insanın bir mirası devralarak ortaya çıktığı andan itibaren taş aletleri ve ateşi kontrol ettiği düşünülmektedir. Bulunan en eski modern insan fosilinin biraz daha küçük beyin hacmi ile biraz çıkık kaş çıkıntıları haricinde modern insan kafatasından pek bir farklılığı yoktur.